Oyun Portal'dan ve Garbarius'tan herkese merhaba arkadaşlar. Space Engineers oynuyoruz ve yanımda Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bugün yine uzay gemisi inşa etmeye devam ediyoruz, değil mi?
Aynen abi, Star Wars Fighter gemisini seninle birlikte bitirmeye çalışacağız Cem.
Abi şimdi o zaman bizim ne yapmamız lazım? Kaynak mı yapacağız?
Abi şu an dış iskeletini bitirdik sayılır Cem.
Tamamdır. Tabii içini için de yapmamız lazım da o işler tamamen sende abi.
Olaya gireceğiz abi.
Ben anlamam etmem.
Aynen aynen. İçini ben halledeceğim Cem'cim. Hemen şöyle bir bakalım.
Ben abi aracı kaptım, kaynak yapıyorum.
Tamam kardeşim. Gerçi onun içerisini ben boşaltmıştım Cem ya.
Olsun abi. Bitene kadar yapıyorum ya.
Tamam kardeşim. O zaman ben
Biraz içinde olması lazım çünkü.
şurayı bir toparlayayım. Evet, dış iskeletini bitirdik Cem'cim.
Aynen abi. Dış iskeleti bitti.
Daha sonrasında şu an ben <clears throat> motorlarını da yerleştirdim. Ancak ne yapacağız? Tabii ki kokpit tasarımı yapacağız ve silahları yerleştireceğiz Cem.
Bir dakika, motor dediğim burası mı abi? Burada şey var böyle yuvarlak.
Aynen aynen, köşe yani tam iki plakada da motor var. Dört tane.
Vay, şekil şukul işler abi.
Abi bittiği zaman çok şekil olacak. Bak göreceksin.
Vallahi abi çalışsın da bak, çalışmazsa
Abi her türlü çalışır ya, sıkıntı yok. Bu arada ben ufak bir renk uyumsuzluğu yapmışım ama onları değiştirebiliyoruz. Sıkıntı yok yani.
abi sıkıntı değil ya, gözünü seveyim. Burada savaşa gideceğiz, rengine kim bakacak bunun?
<laughs> Yok abi, rengini de ayarlayacağım ben. Zaten sonradan değiştirebiliyorsun ya. Hani blokları değiştirmeden renkleri değiştirebiliyorsun.
Oo, o zaman sıkıntı yok abi her türlü.
Aynen aynen. Direkt boyayabiliriz. Hatta böyle açık bir renk falan da yapabiliriz Cem, ne diyorsun?
Pembe var mı abi oyunda?
Cem ne diyorsun abi sen, gözünü <laughs> seveyim.
<laughs> Abi pembe yapalım bak gemiyi.
Allah aşkına Cem.
Abi nasıl korkuturuz düşmanları var ya.
Ondan sonra şey mi diyeceğiz abi? Yani düşmanlara gittiğimiz zaman ayol şuradan verin bize bir metal plaka be falan.
<laughs> Aynen abi.
Böyle mi diyeceğiz abi?
Abi korkuturuz bak. Şey yapar, mindfuck yapar düşmanlar ya.
Abi biraz sıkıntıya <laughs> girmeyelim sonra.
<laughs>
Ondan sonra öpücük verip mi alacağız kardeşim biz metalleri bilmem nelere?
Ya abi sen de yani pembe de bizim renklerimizden niye ayırt ediyorsun ki sen şimdi?
Abi bizi bozar. Yemişim benim rengim falan değil kardeşim.
<laughs> Ay yok tamam.
<laughs> Aynen.
Şaka yapıyorum ya, ne pembesi.
<laughs> Tam böyle abi şey olacak bu. Savaşçı, fighter.
Abi o zaman simsiyah yapalım.
Aynen, zaten normalde de Star Wars'ta siyahtı değil mi?
Galiba eminim beyaz değil miydi abi?
Beyaz mıydı? Siyah da vardı galiba ya.
Hatırlamıyorum ki ya, bilmiyorum abi.
Ya neyse abi, bu bizim gemimiz. Yemişim şimdi Darth Vader yani.
Aynen Dart. Abi çok da laf etmeyelim bak, gelir melir.
Değil mi? <laughs>
Bu arada ne oldu abi şimdi? Bu taraf bitti mi?
Şimdi Cem, bu taraf bitti bak, görüyorsun değil mi? 4 tane motor yeri için ne yaptım ben?
Ne yaptın abi? Şöyle bakayım.
Tabii ki yer ayırdım kardeşim. Hop şöyle yapalım.
Ha sen oraları öyle motor koydun. Bunlar ne peki abi? Bak burada da bir yuvarlak var.
Abi gözünü seveyim. Onlar da iticiler yani, geminin arkasında, üstünde, altında, sağında ve solunda iticilerin olması şart.
Yönünü mü ayarlıyor?
Yoksa taklaya geliriz Cem.
Ha aynı şey yönünü ayarlıyor ya.
Aynen aynen, yönleri ayarlıyor ve tabii ki hız yapacak. Şimdi Cem bak, ben sana gel bakayım abi, göstereyim ben sana olayı.
Dur abi şunu da yapayım. Neredesin?
Güzel olacak, güzel, sıkıntı yok. Şu an böyle satranç tahtasına benziyor ama değiştireceğiz onu.
Abi. <laughs> Abi yok yok güzel ya.
Gel bakalım Cem, neredesin abi?
Abi sen neredesin? Ben geminin motorlarının oradayım.
Hangi motor kardeşim?
Abi dört tane motor taktın ya, gözünü seveyim.
Evet. Niye göremiyorum ben seni de?
E sen alt tarafta mısın? Bir dakika.
Evet evet gördüm. Gel abi.
Abi nereyi? Ben seni göremedim. Ne yapıyorsun orada karınca gibi duruyorsun ya.
<laughs> Şimdi Cem bak, görüyor musun? Şimdi geminin yönü bu şekilde olacak.
Aynen abi. Dur sen gerçi şu an midem bulanmaya başladı hareketten <laughs> dolayı abi.
Yön duygunu kaybettin değil mi?
Aynen aynen.
Şimdi Cem bak, görüyor musun?
Aynen görüyorum.
Oo kardeşim, jetpack'in şekilmiş, hayırlı olsun.
Abi jetpack şekil, önümden çekil.
Aynen abi. Bu arada ikimiz de siyahız ya. Bir farklılık <laughs> olur mu sana?
<laughs>
Dur be. Bak şimdi Cem. Geminin yönü bu şekilde.
Aynen abi.
Şimdi o ortadaki köprü var ya.
Aynen.
Onun üstüne biz tabii ki kokpit tertibatını yerleştireceğiz.
Gerçekte de öyleydi değil mi? Star Wars'taki de öyleydi.
Aynen tam ortadaydı kokpiti. Ve aynen abi, ve arkaya bir tane devasa bir itici koyacağım.
Güzel. Abi bak düşünsene sen burada uzay üssü çalıştırıyorsun. Böyle bir gemi geliyor sana doğru silahlarıyla. Ben bayağı korkardım abi.
Aynen abi, zaten amaç da o Cem'cim.
Yalnız bir şey diyeceğim bir dakika. Bu şuradan simetrik olmamış mı ya?
Nereden abi?
Şuradan. Bir dakika. Dur abi.
Gözünü seveyim.
Ha tamam tamam. Yok abi gözünü seveyim.
Nasıl simetrik olmamış ya?
Yanıma gelsene bir.
Evet. Ha tamam, o ucu diyorsun sen.
Bak aynen ucu diyorum şurayı.
Tamam, ben o ucu şimdi hallediyorum kardeşim.
Sadece şey mi lazım buraya?
Sana ben simetrinin kralını yapacağım şimdi Cem.
O siyahlardan yapsan yetiyor mu?
Aynen abi, yetiyor bak şimdi yönlerini bir değiştirelim şunun.
Abi dur şöyle yapman lazım. Şunu kaldır şu roketi.
Yok abi gözünü seveyim. Bir saniye bak şimdi.
Abi kaldırman lazım. Hayır hayır hayır. Öyle tamam. Orası öyle dursun abi. Bir de aşağı koy bir tane.
Tamam içeride olacak zaten. Ha bir tık içeride mi diyorsun?
Bir tık içeride. Bunu bir tık öne almamız lazım.
Tamam tamam abi. O niye karıştı biliyor musun? Bunları koymamışız biz.
Aynen o yüzden. Sıkıntı değil abi. Onu kaldırabiliyorsun değil mi?
Şöyle yapacağız. Aynen hemen alırım kardeşim onu.
Hatta nasıl kaldırıyorsun abi? Onu da söyle bana.
Abi şimdi elindeki bu şey var ya abicim, testere.
Aynen.
Ondan biçiyorsun işte bu şekilde.
Dur, elimde testere de yokmuş ama.
Hop. Şey karakter araçlarında olacak Cem.
Ha, oradan sürükleriz. Tamam ben anladım nasıl yapıldığını.
Aynen. Yani direkt şeyi tuttuğun zaman evet şu an oldu kardeşim. Ne yapıyorsun abi gözünü seveyim. Daha onları ben yeni yerleştirdim.
Dur abi kaynak diyorum işte yeni yeni mis gibi.
Ha pardon ben söküyorsun zannettim ya.
Yok abi niye sökeyim?
Ne bileyim abi sen hani böyle Darth Vader'ın <laughs> psikopatım sökeceğim falan.
Psikopatsın ya falan. <laughs>
Evet şimdi Cem'cim şunu bir iskeletini bir ortaya çıkartalım. Hem arkadaşlar da neye benzeyeceğini görsün.
Abi şey
Tabii ışıklandırmasını falan yapacağız. Daha bu ham iskelet.
dur abi bizim istasyon ha nerede burada? Oo şöyle bir döneyim. Ben yukarıdan gidip malzeme alıyorum abi biraz.
Tamam sen malzemeyi kap Cem.
Of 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 nasıl kastım.
Bu arada biz malzeme kapasitemizi artırdık Cem'cim.
Aynen eskiden sadece 84 tane alabiliyorduk. Şimdi bayağı bir alabiliyoruz abi.
Aynen. Bizim aslında o kapasiteyi daha önceden artırmamız lazımdı ama neyse.
Yalnız orası öyle de bizim çelik plakalar nerede abi?
Hepsi bende abi.
Hepsi mi?
<laughs> Aynen vereyim sana dur. Bekle bir.
Abi gözünü seveyim niye hepsini alıyorsun?
Dur hatta geleyim abi benim enerjim bitmek üzere ya.
Dur gel abi gel sen bir yere in.
Biz bu arada hayatta kalma modunda oynuyoruz. Yani kreatif modda değiliz. O yüzden her materyalin bizim için önemi var.
Ben de
Şimdi
abi enerjiyi nereden dolduruyoruz?
67x. Bir dakika lan ne iş?
Ne oldu abi gözünü seveyim sıkıntı mı var?
Cem üretime bir bakayım abi. Abi sıkıntı var ki nasıl bir sıkıntı var hem de.
Nasıl?
Çelik plaka üretelim de. Şimdi bir saniye.
Abi bitmiş mi ne olmuş gözünü seveyim.
Abi bitmiş çok fazla çelik plaka gidiyor ya.
İşte abi ben sana diyorum. Bitti diyorum sen bana diyorsun ki vay efendim.
Abi oyunda bayağı bir değişiklik olmuş Cem.
Nasıl üreteceksin çelik plakayı?
Şu an üretime verdim ama.
Ya normalde bizim üretim tesisimiz de var bu istasyonda.
Aynen.
Şimdi hemen bir bakalım.
Abi her şeyimiz var. Çelik plakamız yok bak.
Aynen, demir külçe. Cem, seninle biz külçe avına çıkacağız abi.
Abi burada 187 tane demir külçe var.
Var mı?
187 tane.
Bir saniye, o zaman şöyle yapalım ya. Demir külçemiz var da niye üretmiyor? Gordon! Bak ellerinden öper.
<laughs> Abi bize biraz çelik plaka akıtırsan.
<laughs> Şimdi nerede abi çelik plakalar?
Abi gel sağ tarafta şey demir külçeleri diyorsun değil mi?
Şey pardon. Hı hı.
Dur dur dur. Nerede nerede? İn aşağı montajcı 3'te abi.
Tamam, altın, gümüş, platin, demir abi aynen.
Montajcı 3'te.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Üretime ben montajlama diyor abi. Heh, tamam şöyle ya. Demontajlamada takılı kalmış. Tamam, üretebiliyoruz ya.
Abi burada bayağı bir var ya. 578 bin tane var. Büyük kargo konteyner 2'de.
Aynen. Evet,
Sen bana söylesene nasıl yapıldığını, ben de yapayım.
şu an abicim üretiyorum. Şey montajlamayı alacaksın Cem. Üretime tıklayıp üstten.
Üste üretime tıklayacağız da bir dakika. Ha şuradaki üretim.
Aynen, o konteynere gelecek zaten. Hatta
Montajlama diyeceğiz. Nereye koyacağız şimdi?
gelmiş olması lazım. Bir bakayım kardeşim.
Çelik plaka.
Aynen gelmiş, tamam.
Dur bende de var.
Şeyde montajlı 3'te.
Ben onları da yapacağım.
Şu ben demiri bıraktım geri. Demirle bir işimiz yok. Almamıza gerek yok.
Ne yapacağız? Ha böyle yapıyormuşuz bunu. Bunun sayısını nasıl ayarlıyoruz abi?
Abi ben tıkladım, şey oldu. Ben şu an onu hatırlamıyorum da.
Tıklaya tıklaya mı yaptım tek tek?
Aynen, ben tek tek yaptım şöyle. 10 tane, 15, 20, 30, 40.
Abi ben de yapıyorum da bu bize böyle yeterli olmayacak bak.
Aynen. Onun biz sayısını ayarlayabiliyorduk da ben şu an hatırlamıyorum.
Dur dur dur.
Oyunu bayağıdır oynamıyorum ya.
Ya bunu bir basılı mı tutacağız? Ne yapacağız ya? İlla yolu vardır bunun.
Var var. Evet arkadaşlar, eğer fikri olan varsa yazsın ya. Ben onu yapıyordum da unuttum ya. Bayağıdır da oynamıyorum Cem.
E olsun abi öğreneceğiz bizi. Sen zaten oynayalı bayağı bir update geldi oyuna.
Hem de nasıl abi?
Eskiden bu kadar çelik plaka gitmiyordu dedin sen bana.
Yok, hayır, kesinlikle.
E işte abi.
Bu kadar gitmiyordu yani.
Doğal yani.
Şu çelik plakaları ben bir alayım.
Ben de
Evet, şimdi nerede kardeşim o? Sen ürettiklerimizi aldın mı Cem? Yok, 322 tane var burada.
abi
Tamam, çok güzel.
322 tane onları sen mi alacaksın?
Hepsini aldım ben Cem.
Vay ben ne yapayım abi burada?
Sen de orada 2 dakika kendini üret abi. <laughs>
Abi 322 kere bastık böyle tık tık diye.
Yok yok, hızlı üretiyor ama.
Ya orası öyle de işte.
Şöyle yapayım ben. Hop, işte bu.
Abi bunun
Bizim görüntü falan da üretmemiz lazım. Bayağı bir şey üreteceğiz ya.
Tamam abi, ortak açıklama.
Cem bizim bu gemiyi bitirip abicim sağdaki soldaki gemileri harbiden patlatmamız lazım yani.
Aynen abi.
Biraz büyük oldu. Gerçi biraz daha ufağını yapacaktım ama olsun ya. Sıkıntı yok.
Yok abi ya. Biraz malzeme gitti ama harbiden yapacak bir şey yok.
Aynen aynen.
Dediğin gibi.
Sıkıntı yok ya. Olaya gireceğiz. Şimdi şurayı ben bir alayım.
Abi bak
Buraya bir tane motor yerleştireyim.
yardırıyorum.
Tamam abi.
Ya bunu bilen varsa cidden yorumlara yazarsa güzel olur.
Şu üretim işini değil mi? Hani sayı belirleyip.
Aynen. Bunun sayısını tek tek tıklamakla olmaz abi çünkü bu ya.
Aynen.
Ben biraz şuralara bak.
Yok ben de biliyordum da unuttum ya işin açıkçası. Biz onu çünkü bayağı bir zamanda üretmiştik. Bizim bu Star Trek projesinde.
Abi ızgara lazım mı?
Yok şu an lazım değil.
Izgara getireyim istersen abi.
Izgara. <laughs>
Çok lazımsa.
Yok abi. Şöyle yapalım. Ben şunu da bir hemen.
Dur şimdi neresi kaldı bizim?
Abi şimdi bak ne yapacağız biliyor musun?
Şu uçları şey yapalım abi.
Şu üretime ben bir geçeyim kardeşim. Büyük çelik tüp üretmemiz lazım abicim.
Ne diyor? Çelik plaka yok diyor. Nasıl?
Alma.
Ya orada bıraktım ya.
<laughs> İnşaat bileşenleri, büyük çelik tüp, itici bileşenleri.
Abi gözünü seveyim.
İtici bileşenleri vardı bizde ya.
Hop hop hop. Dur abi nereden?
Hatta benim üstümde de vardı.
Senin üstünde ya da şey araçta da olabilir abi o.
Olabilir kardeşim. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet üzerimde yokmuş.
Abi bunları al kardeşim sen.
Şimdi üretim ekranına bir gelelim. Büyük çelik tüp.
Alamıyorsun.
Üret kardeşim hadi yapıştır.
Sen mi üretiyorsun abi onları?
Aynen. Şimdi biz itici bileşenleri diyor.
Ben gidip bir kaynak olayına bakıyorum abi.
Kobalt külçe. Kobalt külçemiz eksik.
Abi bir dakika şu kim?
Kim kim abi?
Orada biri var senin yanında.
Voyna. Bu kim lan?
<laughs> O kim abi gözünü seveyim.
<laughs> Allah aşkına bilmiyorum. Bizim taklitçi tayfadan biridir herhalde Cem.
Abi artık.
Lan ödüm koptu ya.
Benim de ödüm koptu diyorum. Biri geziniyor orada rahat rahat. Kim bu?
Evet, itici bileşenlerimiz var. Yalnız kobalt külçe lazım. Onu da şey yapacağız Cem'cim.
Meteordan mı çıkaracağız?
Bir şekilde onları halledeceğiz. Şu 295'i bırak ya. Çok aldık.
Şimdi 120 meteordan çıkartabiliriz.
Abi şimdi bizim bitti. İskeletin kaynaklanacak yeri kalmadı. Motorlar falan dışında.
Hı hı.
Bu iş sende artık. Buraya ne yaparsın bilmiyorum.
Aynen aynen. Motorları ben halledeceğim şimdi kardeşim.
Sen de bana meteor olayını göster istersen ben yaparım onu.
Abi elinde senin karakter şeylerinde şey olması lazım.
Dur hemen bakayım. Karakter araç
Hilti olması lazım. Hilti ile çıkartıyorsun.
hilti nedir abi gözünü seveyim.
Evet, bunu da aldık.
Türk, adı ne onun Türkçe? El matkabı mı?
El matkabı aynen.
Tamam.
Ulan biz iyice inşaat moduna girdik.
<laughs> Abi harbiden ya.
<laughs> Yapıştır.
Dur şimdi nereden kazmaya başlasam fark eder mi o?
Oo lan ne iş? 40 tane. İtici bileşenleri. İnşaat bileşenleri lazım. Tamam, inşaat da alacağız. Cem. Abi inşa etmek zorlaşmış.
Abi taş lazım mı?
Yok abi, taşı ne yapacağız? Gözünü seveyim.
Ne bileyim abi belki lazım olur.
Bize kobalt, külçe, uranyum, demir.
Onlar mı lazım?
Aynen.
Abi sen de yani uranyum nedir gözünü seveyim ya.
<laughs> Abi uranyum falan çıkartman lazım. Evet şimdi.
Abi böyle bir.
Biz aslında şu sorunu çözmemiz lazım Cem'cim.
Oo.
Biz böyle uğraşmamamız gerekiyor.
Hangi sorun abi?
Şu kaynak makinesi sorununu. Onu biz bir ara arkadaşlar video harici çözelim de ya.
Ba Aynen abi onu video harici biz hallederiz.
Bu şekilde uğraşmak biraz sıkıntı.
Halledebilirsek.
Evet. İlk motorumuzu yaptık. Şöyle diğer motora bir geçelim.
Abi gözünü seveyim. Matkapla şuraları. Burada mağara açtım ben abi.
İtici bileşenleri. Sen neredesin ya, bir bakayım sana.
Abi gök taşının içine girdim. Ve dur bir dakika şeyimi kaybettim görüş alanımı. Abi dur dur dur. Kayboldum.
<laughs> Neredesin abi? Senin ismini de göremiyorum ben ya.
Abi heh dur dur çıkıştayım tamam. Aç şurayı biraz. Buradayım abi.
Burada derken?
Ya burası derken işte bu.
<laughs> Buradayım abi.
Abi bak şimdi. Uzaydayız onu da nasıl anlatayım sana? Ha şurada abi <laughs> ya Allah'ım ya Rabbim.
Sen neredesin? Bir seni görebilsem. İçeri mi girdin sen?
Ben şu yok yok istasyonun altına bak abi.
Bakayım kardeşim, bir bulacağım seni.
Geminin yanına gidiyorum şu an ya. Bizim yaptığımız geminin. Dur şu sen misin abi? Orada duruyorsun değil mi taşın istasyon?
Aynen aynen aynen.
Tamam bekle dur yanına geliyorum. Yanındayım hatta şu an. Dur uzakla hareket etme abi hareket etme yanına geliyordum.
Bir de ben görsem abi seni.
Tamam dur orada. Geldim yanındayım.
<laughs> Abi arkana.
Gözünü seveyim ben de var ya.
<laughs>
Vay, Hilton çekilmiş kardeş.
Abi şekilde şey bulamadım ya. Kobalt bulamadım.
Kobalt biraz zor bulursun zaten ha burada.
<laughs> Biraz ne yapılır?
<laughs> Aynen.
<laughs> Abi ben kobalt falan aramıyorum ya.
Ya bulursun da aslında bizim bir tane şey yapmamız lazım ya. Küçük bir tane madenci gemisi falan yapmamız gerekiyor Cem.
E yapalım o zaman da onu yapmak için de lazım.
Aynen. Yok, onu yapmak için lazım değil ya.
E abi o zaman yapmayalım. Beni ne uğraştırıyorsun sen böyle?
Patlayıcılar, itici bileşenlere. Bize itici bileşenleri lazım. Hemen şöyle alalım. Evet, şu motorları bir bitirelim kardeşim.
Tamam abi. Hop. Sen motorlarda mısın?
Büyük çelik tüp. Tamam, şu itici bileşenlerini ben bir takayım abi, ne gerekiyorsa.
Benim yapabileceğim bir şey var mı burada?
Yok abi. Yani materyalleri gerçi ben aldım ya.
Sen aldın, sen almışsındır zaten.
Oğlum Voyka mısın, boyka mısın, nesin? Boş boş geziniyorsun. Çalış lan biraz.
Adam bizi izliyor resmen ya.
Aynen ya.
Kardeşim git bizi kobalt falan bul, bir şey bul bak. Bak bir de bakıyor bana.
Sakın sakın trolleyeyim deme.
Bak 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 kaçıyor benden. Kaynaklarım seni. Seni kaynaklarım arkadaşım.
<laughs> Abi siz trollüyorsunuz orada. Gözünüzü seveyim.
Yok abi ben trollemiyorum. Ben onu önlüyorum.
Yani trolü önlüyorum yani, değil mi?
Aynen trolü önlüyorum.
Abi şimdi şöyle şeylerimizi aldık.
Vay iticimiz çekilmiş abi.
Abi şekil olacak. Gemi güzel olacak da biraz kaynak sıkıntımız var. Bizim madenci gemisi yapmamız lazım.
Ne lazım? Büyük çelik tüp, inşaat bileşenleri.
Bayağı işimiz var ya. Bayağı işimiz var.
Aynen. İtici bileşeni, çelik plaka.
Şunları da bir toparlayalım. Reaktör bileşenlerimiz var. Gayet güzel.
Neresi güzel abi? Yapabilecek miyiz bu gemiyi biz?
Yapacağız tabii abi.
Zorlanmadan.
Hiç sıkıntı yok. Şu an bak ikinci motoru da bitirdim.
Abi sen öyle diyorsan.
Üçüncüyü de bitir. Çelik tüpümüz bitti abi şimdi de. Dur bakayım.
Küçük çelik tüp mü lazım?
Büyük. Hemen şöyle bir bakalım. Biz üretimde büyük çelik tüp vardı değil mi? Bir bakayım hemen.
Göm.
Abi senin yaptıklarını ben görüyorum burada.
<laughs>
Alayım mı onları üstüme?
Al abi. Al sen onları iticilere takabilirsin. Hepsini al.
Abi ben şu taşları alıp bir yere koymak istiyorum ya.
Abi bırak taşları maçları. Taşlara ihtiyacımız yok bizim ya.
İşte koymak istiyorum. Şuraya koyabiliyor muyuz? Şunu bitireyim.
Sen bak iticileri şeyleri pardon büyük çelik tüpleri alıp yerleştirebilirsin üstlerine.
Onlar neredeydi abi?
Üretimde
Dur şuradan görebiliyor muyuz onları?
şeyden de gör, envanterden de görülebiliyor. Evet biraz büyük çelik tüp üretelim Cemcim.
Abi üretsen.
Şöyle ben
Hatta ben de yardımcı oluyorum sana abi.
<laughs> aynen.
<laughs> Abi yardır oyun çöksün.
Aynen oyunu çökerteceğiz kardeşim.
Kaç tane lazım bundan? Sayısını biliyor musun abi?
Abi bayağı bir motorumuz var. Biraz lazım bunlardan ya.
Tamam abi. Ben bunları aşağı bir alayım kendime de dur. Geliyor mu? Geliyor.
Geliyor kardeşim.
Ben sonra bir şeye gideyim abi.
Şu an bu kendisi envantere ekliyor zaten.
Motorlardan birinin yanına gideyim. Sonra da şeye bakarım ya. Ne gerekiyormuş ben de öğreneyim yavaştan.
Aynen bak motorun üzerine baktığın zaman sağda bir panel.
Ay yazıyor yazıyor.
Aynen bir panel açılıyor. Sen şu an çelik tüpü aldın mı?
Dur bunlar şimdi.
Bende gerçi 29 tane var ama.
Dur dur abi alıyorum üstüme alacağım şimdi.
Tamam al kardeşim sende kalsın onlar.
71 tane aldım. 77 tane şeyde var abi.
Tamam.
Orada var. Gerçi o taşları bırakamadım ben. Onları da bırakayım.
Tamam şu an zaten ben de alamıyorum. Envanterim dolu.
Dur bakalım. Gel gel gel. Yanaş yanaş yanaş.
Şu şeyleri de bitirelim kardeşim.
Abi ne eksik?
Yapıştır.
İnşaat bileşeni eksikmiş.
Tamam inşaat bileşeni bende vardı. Gerçi üretebilirsin de.
Dur abi ben üreteyim biraz kendime.
Tamam. Bu arada ben şu motorların yapımını bitirdim Cem.
O hangi motorların abi?
Yani sağ kanattaki motorlar bitti.
Bileşenlerde olsa gerek. İtici, solar.
Cem ilk başta karışık gelebilir ama zamanla öğreneceksin ya.
Yok abi yok öğreneceğim. Mantığı hafiften anlıyorum da işte yerlerini falan bir ezbere bilmek lazım.
Aynen. Ya malzemelerin ne işe yaradığını iyi bir tahmin yani bilmek gerekiyor.
İnşaat bileşenleri İnşaat bileşenleri ne tarafta abi? Biliyor musun?
Hemen bakayım. Hop bir saniye.
Dur şunu, ha buradaymış ya.
Sen nereden bakıyorsun Cem?
Ben üst kattayım.
Üstteki tamam hepsi birbirine bağlı zaten sıkıntı yok. Şimdi bende de inşaat bileşenleri var. Şu çelik tüpleri bir alayım ben.
Bir 100 tane yapıyorum. 81 tane yap ya.
Tamam şu an yapıyor musun? Üretiyor musun?
Üretiyorum abi.
Tamam kardeşim çok güzel. Ben de şu şeyleri bir bitireyim.
Dur ya çelik tüpler gitti.
Sen onları at evladım oraya.
İtici bileşenlerimiz bitmiş. Neyse tamam, elimizdeki olan parçaları bir ekleyelim.
Abi taşları şeye koyamıyorum ya.
İnşaat bileşenlerinden bayağı bir üreteceğim.
Ha, taşları koydum tamam. İnşaat bileşenlerinden üretiyorum abi zaten.
Aynen, bir bakayım sana ne yapıyorsun.
Onları ama yavaş taşıyormuş şeye.
Hemen şöyle bir bakalım. Evet, üretimde güzel.
Biraz daha yapabilirim lazım olur diyorsan.
Evet evet, yap abi. İnşaat bileşenleri her şeye ihtiyaç yani duyuyor. O yüzden sıkıntı.
Hop ne oldu orada ya?
Ben yaptım.
<laughs> Abi gözünü seveyim.
<laughs> Üretim sırası. Tamam, şu <clears throat> tüpleri bir iptal edelim şimdilik.
Ha sıra sıra üretiyor değil mi bir de?
Hı hı.
Yavaş yapıyormuş bak bunu abi.
Aynen, bunu yavaş yapıyor kardeşim.
Yani böyle işi olmaz. Bana yavaş şeylerle gelmeyeceksin abi.
Aynen ya. Nedir kardeşim bu ya? Şurada bir tane Star Wars gemisi yapmaya çalışıyoruz ya. Bırakın bu ayakları bize ya.
Yani önümüze hazır yemek koyun ya.
<laughs>
Bize böyle tek tek.
Abi yalnız gemi benim düşündüğümden daha büyük oldu ya.
Abi gemi benim de düşündüğümden daha büyük oldu.
Ya biraz daha küçük bir şey düşünüyorum ama neyse tamam ya. Yani büyük büyük kullanacağız artık bunu.
Abi yapacak bir şey yok. Kaptan sensin yani çarparsan senin sorunun.
Abi bununla var ya çok deli savaşlara gireceğiz Cem.
Bir dakika bitti mi o? İtici bileşenleri lazım şimdi.
Şöyle bir bakalım. Aynen, itici bileşenlerini de üret.
Alt katta üretsek farklı mı üretiyor?
Hayır hayır, hiçbir fark. Hepsi birbirine bağlı o blokların.
Bağlı mı abi? O zaman farklı bir istasyon da yapalım ileride.
Aynen. Aynen. Bu arada var ya, biz isteseydik bu kanatları hareket ettirebilirdik ha. Böyle sağa sola döndürebilirdik.
Oo niye yapmadık abi?
Yaparız abi, çok basit.
Basit diyorsun bak şimdi nasıl taklaya geleceğiz orada.
Bağlantı <laughs> yerlerine rotor koyacağız abi. Ne diyorsun, yapalım mı öyle bir şey?
Abi nerede?
Ama bizim
Abi bizi uğraştırır o biliyor musun?
çok uğraştırmaz ya. Bir tane blok keseceksin, araya şey koyacaksın. Rotorları yerleştireceksin ama o çok böyle bir yanar döner olur abi.
Abi bu şeyi mi bıraktı ya?
Niye?
Yapmayı mı bıraktı? Üretim olayını.
Yapmış üretmiş zaten ya.
Dur dur be. Üretmiş mi?
Aynen.
Ne oldu yine bak bir şey oldu ya. Bu
Envantere çekiyorum şu an.
kardeşim.
Bir saniye.
Ben çekemedim. Sen halletsin onu abi.
Abi tamam, çektim ben, gel. Şeyde var. Envanterde var, alabilirsin.
İtici bileşenleri.
Aynen. Şey, itici bileşenleri değil, inşaat bileşenleri.
Yo, o da lazım, itici de lazım bana.
Tamam, o da aynı yerdedir abi.
Dur bakalım bakalım. Montajı görünmüyor. Şöyle yapalım.
Ben şunları bir yerleştireyim abi şuraya.
Abi kobalt bitmiş ya. Kobalt kütçe bitmiş. Külçe kütçe ne?
<laughs>
Ne yapacağız bu kobalt olayını abi biz?
Kobalt o zaman bir sonraki bölüm araştıracağız Cem.
Aynen abi, bu bölümde artık yapabileceğimiz buydu ama malzeme sıkıntısı biraz zorladı bizi.
Kobalt da üretebiliriz gerçi ama dur bakayım, herhalde üretebiliyorduk diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam.
Vallahi bilmiyorum abi. Bana bu kadar çalışmak zaten yetti. Benim kafa ağrımaya başladı yemin ediyorum.
Aynen. <laughs> Aynen abi. Neyse abi, biz de biraz acemiliğimizi atacağız artık.
Aynen aynen hallederiz ya.
Duruma göre şekil yapacağız. Aynen. Evet arkadaşlar, ne yapalım dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Space Engineers maceramız kaldığı yerden devam edecek. Biz bakalım bir sonraki bölüm biraz böyle maden arayışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.